Balkonu hazırlıyoruz. Bağırsaklarda tekrar rahatsızlık yarattılar. Dün gece avlamalarını duyduk. Böyle biz sıçtık diye alay ediyorlar, güç gösteriyorlar avlamayla. Belediye başkanının hayvanları sokmayın dediği parka sokarak bu millet. Şimdi çıkıp tiyatro var mı bakalım. Çünkü gaza getirmeye çalıştım ve bunlar açığa çıkacak. Tekrar narkopat tekrar ne yaşadık? Kediyi buradan geçirdi, sonra burunun üstüne bindi. Kedicik burnumu uzatır uzatmaz. Sonra burnunun üstüne. İçinde mi? Evet. Orhan Seyfi Orhon'u tanımıyoruz biz. Soyadımız Orhan. Orhon pardon. Fakat onu tanımıyoruz. Ee, iç hamsterımız var. Ve bu eylemi göstereyim. Bu hiç tesadüf değil, apartmanın girişine. Büyü olayı bu. Evet, bir kedi sever geliyor. Bir tane de burada. Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun suçluymuş gibi. Ha? Sabah esnası kıbledeydin değil mi? Sen bir tane de kaşınan sokak hayvanı havlama operasyonu için buraya getirilen e, oyun parkında kaşındı kaşındı döktü uyuzunu gidiyor. Evet, bu hala seviyor.
Çok seviyorsunuz hayvanı.
Ha?
Çok seviyorsunuz. Sizin yerinize olsam elimi yıkardım. Çünkü penceremin oraya bir dayatıyorlar, kaşıntıları yiyorum. Bu Orhonların ve Özdemirlerin bütün hayvanları parazitli. Kurtlu kurtlu.
Öyle mi?
Bir sıçıyorlar, kurtlar kaynıyor. Öyle değil akşam. Sabah pardon. Bu Orhonların, Özdemirlerin ve kulları kuaförün, parkafenin. Bunu da <laughs> şu lekelere bak. Adamın penceresinin üstüne. Her buraya gelen yeni kedi aynı işi biliyor. Orhon ve Özdemir tekniği. Evet, Fuat Avni, Orhon ve Özdemirler. Ee, Gürsel tekrar imamın orada. Siz beni gaza geldi sayın. Ben sizin şeytanlıklarınızı okuyacağım. O bu da işbaşı yapıyor. Tesadüfen burnumuzu uzatır uzatmaz. Wolflines dün buradaydı. Buradaki arabalar geçince buraya çekti. Günün mesaisi. Park etti gidiyor. Günün mesaisi. <coughs> Evet, büfeye falan gider zannettik. Yolu uzun ve ta anasının şeyinden gelecek. Her zaman buraya park. <laughs> Orhon ve Özdemir için. Hala elini yıkamadın mı bayan? E, suratına suratına sürüyor be. <laughs> Bunlar Orhonların ve Özdemirlerin toksoplazmasına bağımlı. Sümüklü böcek izleri kıblemde, penceremizin karşısında. Çiş izleri de öyle. Buraya tırmanıp. <laughs> Evet, bugün de adınızı andırdınız. X-hamsterlar. Sonra suratınızı görmek isteriz. İşleme bak yani, pusuda kendini gözüme sokacak. Burnumu uzatır uzatmaz, tıkırtı çıkarır çıkarmaz. Orhan Seyfi Orhon şiiri gibi. X-Hamster'da bestelenmiş. Daha başka Orhonluk tiyatrosu varsa göster. Bu eskiden değil. Şimdi köpekleri göstermiyoruz. Onlarla bağlantımız açığa çıktı. Gece yarısı bavul. Kadınca playboy. X-hamster. Fırt gırgır paspas. Her, her gün her gün her gün yeni yeni dadanma başladı. E, kaç hafta oldu. Ve ta nereye gidiyor be? Orada park yeri yokmuş gibi. Kesinlikle nöbetçi gibi pusuda bekliyordum. Düğmeye basar basmaz. Haber verir vermez geldi kondu be. Orhunluğa bak be. Servisçiler Odalar Birliği'ni yönetiyor. X-Hamster'da rujlu dudaklı sürme gözlü ibne. Anası ise başka hikaye. Büyüttüm resmini, bu kıllarında kedi köpek damgası var. En aşağıda köpek dilini sarkıtıyor. Bu ifadeden sonra seni de görüntüye bekleriz anası. Ay, Illuminati gerçekten bütün e, kartları yönetiyor be. Bu servisler de o kartlardan. Onun için dışarı çıktım bakayım diye. Ye kuş. Ay, pislik bırakmışlar mı? Girişe o şeyi bırakmışlar. Buraya da pislikleri yapmışlardır gece kedilerle. Bu e, hemşire e, diktiği bitkiler kapatıyor. Orada dolaşmamak lazım.
Çünkü orada Orhonluk var. Biz kedim şiirini bilmeyiz. Bu Orhon soy ismi sadece tesadüf. İki günde Paspas dergisi de paspasımıza sıçtıktan sonra komşunun dibine, penceresinin dibine kadar bok dolu leğen, o da tesadüf. Kurtlu kurtlu. Bize kimse bir şey yapamıyor. İstediğimiz gibi katlediyoruz. Doğum hastanesine toksoplazmalı P K K'dır diye. Şunu tecrübelerden söyleyebilirim. Kabız ettiklerini biliyorlar. Dışarı çıkıp bok kontrolü yapacağımdan ve bu hafif tiyatro hazır sevenler ve Botlines'la beraber. Bu sefer ben doktorum git tedavi gör diyeni çıkarmadılar. Sen iyi misin? O dışarı çıktın kontrol etme. Evinden dışarı çıktın sen iyi misin? Öyle yapmaman gerekiyordu. <laughs> Bunu söylememizi ruhsuz dudaklı e, sineklerin komutanı ağzımıza verdi. X Amsterdam. E, yapma Yusuf Bey, bu şeylerin arkasında biri var diye düşünme. <laughs> Her sabah aynı şey. Tıkırtımı duyar duymaz. Orhan Seyfi Orhon'un şiiri. X Amsterdam. Çayımız bitti. Diğer hayvanlardan eser yok. Sanki açığa çıkmadılar. Bağlantılı olduklarına dair. Terör organizasyonu gibi. Bok terörü. Zonoz terörü. X-hamsterlı ordu terörü. Sülalece. Ney bunlar be? Şii mi, Alevi mi, Sabetay mı? Yoksa hepsi birden mi? Yecüc mecüc. Hey Boktecali Fuat Avni. Boktecali, Boktecali diye yayınlaya yayınlaya kestim. Suçluymuşum gibi.
Fakat anam senin X-Hamster kayıtları elimde. Ve o kaydı takip eden dört milyon kişi tahminen askerleriniz pek azı hariç. Sabaha kapatıyoruz. <laughs> Beni gaza getirecek be. Burnumu uzatır uzatmaz çekemedim. Fırladı buradan, sıçradı bu boruya. Sonra balkonuna kedisiyle. Sonra kontrole geldikten sonra Outlines'la ve parktaki aktörlerle, figüranlarla gaza getirecek. <laughs> Patini yalanan. Evet. Bak karşına bunu dikmişler. Geleceği bekle. Tüm Üsküdar'da kentsel dönüşüm. Bu seçimde de hile yapmayı deneyin bakalım. Seçimi biz kazandık. Ey Illuminati catjuggler! Beni dışarı çıkaracağım. Sonra nanik için bu hayvanlar parkta olacak. Demek için bir tane seven de ha? Tipinden belli Wicca cadısı olduğu. Böyle okurum ben be suratına, Hadriye kullarına. Ve bu hayvanları doğum hastanesine böyle onlarca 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 dayatarak kim bilir kaç bebeğin düşük ölü doğmasına, sakat doğmasına, yarı kör doğmasına neden oldunuz. Ve kimse kellenizi almıyor. Hı hı. Zamanı gelecek. Bekle gör. Evet, gayet hızlı kopyaladı. Önce fareyle biraz sorun yaşadık. Sonra burada <coughs> geçerken dünkü gibi. Evet, bu sefer pencereyi açmamıştır. Gidip bakmama gerek yok. Pencereyi açtığımı zannet. Çık bak.
Ve ilk video gördüğünüz gibi başlangıç ters. Ters yapmış. Sabah fazla güç gösterisi olmadı. Bakalım öğlen olacak mı? Tıkırtıyla çıktık. Biri kalkmış mı? Bu hala devam ediyor. Akbaba için. Ve Sela okuyor. Çok sık okuyor bu. Adil Öksüz'ün mahallesinde ben. Ne tesadüftür ki bu mermerden, mermer üstünde uçuşan daha önce kanalımızda ve yol boyu ve balkon önünde uçuşan toz sinekler iğne gibi sokan onlar ortaya çıktı mı Sela şaşmıyor be. Eskiden de böyleydi. Şimdi de saçını, başını, ayak bileklerini, bacaklarını, kulak arkasını, göz kapağını sokan bu sinekler ve hapşırık da veriyor. Boğazı da gıcık ediyor. Kalp çarpıntısı da veriyor. Kesinlikle tetikleyebilir. Nefesini de kesiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na boynuna, burnunu uzatır uzatmaz Kemal, Kemal, P K K, C H P, K K, tip, tip, tipi de gösterdik. Tiplere bak be, tiplere. Ersan Şen değil mi birisi? Tip, tipe katılmış, tipe bak be. Sela'nın bitmesini bekledi, saygılıymış. Biz de o zaman bittiğine göre kahvemize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çuvatlı kahve. Hanımdan telefon geldi. Açamadım düğmeyi uzun süre. Sonra ses gelmiyor deyip kapattım. Niye açamıyorum acaba, düğme çalışmıyor. Torunu da geçiyor. Biraz büyümüş. Kısa şortla hatırlıyoruz bunu. Buraya kediler getiriyordu. Kedi yavruları.
Buraya yere de fırladı Kero. Ailece. Tekelli de alışverişini bitirdik. Yarın veya başka bir zamanda burnumu uzatır uzatmaz tekrar çıkarsa birkaç sorum olacak ona. Defol sinek. Ben burnumu uzatacağım da bu sülale fırlama olmayacak. Mümkün değil. Giderken görmedik. Yeteri kadar burada oturdum ya. Buradan gitseydi görürdük. Arkadan gitmiştir. Gaslighting. Bir var bir yok. Rahat oturamıyoruz sigaramızda gördüğünüz gibi. Sürekli saldıran toz sinek. Onların hedefleri her zaman ayak bilekleri ve başın üstü. Saça başa. Yakalandım tuhaf şey. Dışarıdaymış gibi. Yok, burada öldü. Şimdi bu karınca mı yoksa sinek mi? Hiç belli değil. Fakat sokuyor. Allah'sa böyle yakalatıyor göresiniz diye. <laughs> Sinek kırmaları var. İstanbul tarihi yazacak, sessizce gitti. İşte trafik yine tıkandı trafik. Evet, kapatıyoruz tekrar. Aa, o bir tane kapat. Sen yenisin lan. Ne işin var burada? Evet. Başka kasa gelmiyorlar. Servis gitmişti, geri gelmiş. O kadar uğraşıyoruz. Birkaç havlamadan başka belediye başkanının hayvanları sokmayın dediği parka. Başka kasa gelmiyor ve açığa çıkmaktan çekiniyor. Sanki yeteri kadar açığa çıkmıyor.